Sevgili gençler, 2023-2024 eğitim öğretim dönemi ara tatilde 10 gün süreyle 22 Ocak 31 Ocak tarihleri arasında Ankara Kızılcahamam 5 Yıldızlı Eliz Otel'de bilim kampı gerçekleştireceğiz. Bilim kampımıza 7. sınıftan başlayarak 12. sınıfa kadar öğrencilerimiz başvuru yapabilirler. Mezun öğrencilerimiz de zaman zaman kabul edilmektedir. Kontenjanlarımız dolmak üzeredir. Başvurularınızı egitimkamplari.com, biyolojiolimpiyatlari.com, dogaokulu.net web sayfalarından yapabilirsiniz. Ayrıca merak ettiklerinizi de 0532 511 2502 nolu telefondan beni arayarak sorabilirsiniz. Şayet olimpiyatlara hazırlanmak, gelecekte iyi bir gelecek elde etmek istiyorsanız, ayrıca üniversite sınavına hazırlanan gençlerimiz için de kampımız uygundur. Bu vesileyle biyoloji, fizik, kimya, matematik dallarında başvurularınızı yapabilirsiniz. Bir sormak istediğiniz bir soruda da beni arayabilirsiniz. Kampımızda gezici müzemiz, çok sayıda konferansımız ve yaklaşık kamp süresince 90 saat eğitim yapılmaktadır. Ve bu zamana kadar 5000'den fazla öğrencimiz kamplarımıza katıldı. Çok sayıda öğrencimiz madalya aldı. Geçen yıl Dünya Olimpiyatlarında biyoloji dalında gümüş madalya alan öğrencimiz, geçmişte altın alan öğrencilerimiz söz konusu. Şu anda da Türkiye geçen yılki üniversite sınavında Türkiye 9.sü sayısalda bizim öğrencimizdi. Yani hem üniversite sınavlarına hazırlık olarak kampımıza başvurabilirsiniz, hem de olimpiyat planlayan gençlerimiz kamplarımıza katılabilirler. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler, selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.